Devleti de güveni ortadan kalkıyor. Niye? Emeklinin aldığı ücretle yaşamını sürdürmesinin mümkün olmadığını yani kendiler de biliyor, ötekiler de biliyor ama bunu sanki bir kadermiş gibi yansıtıyorlar ama bu doğru değil.
Evet.
Gereksiz yerlere kamu kaynağı aktarılıyor ki işte emeklilere verilen ücretin diyorlar ki yoksulluk sınırı diyorlar.
Hı hı.
Yoksulluk sınırının altında bir ücretle insanların yaşamasını nasıl önerirsiniz? Yani bunun vicdanı yok, vicdani yönü yok, ahlaki yönü yok, hukuki yönü yok.
Evet.
Bütün bu yönleriyle eksik kalmış bir durum. Tabii biz bu yerel yönetim seçimleri nedeniyle yerel politikalarımızı anlatıyoruz. Bu yerel politikalarımızın içinde de özellikle bu büyükşehir modelinden kaynaklı önemli altyapı büyük projelerin yapımı bu kanun kapsamında yine merkezileştirilmiş bir büyükşehir eline geçeceği için bizim bugüne kadar savunmadığımız her şeyin merkezde toplanması anlayışı bir anlamda büyükşehir modeliyle de tekrar edecek.
Evet.
Eğer yaşlılarınıza, gençlerinizi kontrol edemezseniz, bunlara doğru kaynakları, hizmetleri aktaramazsanız bu sistemde en çok zarar görecek kitlelerdir. Yaşlılar büyüklerimiz, çocuklar bizim geleceğimiz.
Tabii.
Biz bu kitleleri mutlaka kollayacağız, koruyacağız. Bunlara yönelik hizmetler üreteceğiz. Tabii temel felsefemiz bu hizmetleri biz seçilmişler olarak belirlemeyeceğiz. Ana düşüncemiz bu. Yani sadece meclis üyeleri, belediyenin müdürlerinin belirlediklerinin sadece halka verildiği kadarını lütuf gibi verdiğimizi hizmet olarak düşünmüyoruz.
Evet.
Biz diyoruz ki bu sosyal gruplar, gençler örgütlensin, kadınlarımız örgütlensin, emeklilerimiz örgütlensin. Kim bu kentte kendisiyle ilgili ne düşüncesi varsa kendi aralarında istek ve taleplerini belirlesin, karar versinler.
Evet.
Belirlemekten başka görevleri yoktur benim bildiğim.
Muhakkak.
Şimdi tabii belediyelerimizin bir bütçesi var. Stratejik.